Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir GTA Vice City Definitive Edition Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. GTA Vice City Definitive Edition Mobile'e ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölümde Phil'la tekrardan bir araya gelmiştik. Zaten kendisi bir ara görüşmek istedi, biraz takılmak istedi falan vesaire söylemişti. Phil'in bizi çağırmasıyla birlikte Phil'a biraz ekstra ateş gücüne ihtiyacımız olduğunu söylemiştik. O sebeple Phil da bize bir sevkiyat olduğunu, oradan ekstra ateş gücü alabileceğimizi söylemesiyle birlikte 4 tane aracı indirmiş. Kutulardaki silahları toplamıştık. O görevi bitirdikten sonra da Phil dinamit yani patlayıcı denemeleri gerçekleştirirken kolunu kaybetti. Zamanında kendisi hastaneye getirmeyi başarmamızla birlikte Phil aynı zamanda mekanda bir nevi bize verdi. Artık oradan da istersek para karşılığında ekstra ağır silah gücü edinebiliyoruz ve Phil'la işimiz tamamen bitmiş oldu. Hatta bizi arayıp teşekkür falan da etti. Bu bölümde sizlerle birlikte bundan yaklaşık 10-15 bölüm öncesinde bizim Cuban'ların lideri aramıştı işte. Sen Leo'yu öldürmüşsün falan vesaire, helal olsun falan, gel benimle çalış vesaire dedi. Biz de ha olur anam diyerekten şimdi aha da bu Cuban'ların lideri olan adamın ismini hatırlayamadım şu anda, kahvesine geldik. Bu bölümde sizlerle birlikte nihayet Cuban'ların işlerini yapmaya başlıyor olacağız. Daha fazla GTA Vice City Definitive Edition Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı, beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkmasını isterseniz like puanı göndermeyi ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Stunt Bot Challenge göreviyle o zaman başlıyoruz. Hey sen adam mısın diye böyle tavır yapıyor bir daha. He? Adam mısın lan sen? Hey sen adamsın. Yani öyle düşünüyorum. Yo, ben öyle olduğumu düşünmüyorum. O öyle mi? E gel buraya o zaman sert adam. Beni indirebileceğini mi düşünüyorsun? Bana aptal oynayabileceğini mi düşünüyorsun? Hayır ama bence sen ikimize de karşı aptal rolü oynuyorsun falan diyor. Ben buna küçük kız diyorum babacık. Şuna bak. Kıyafetlere falan bak. Yani kadına için değil mi? Ya sen kadın gibi mi giyiniyorsun? Kadın iç çamaşırda mı giyiyorsun? Kadın iç çamaşırda giyiyor musun falan vesaire diyor. Ben kadınları seviyorum. Bütün kadınları seviyorum. Annemi de çok seviyorum. Pekala pekala, ben bunu kabul ediyorum. Alıyorum, tamam, sakin ol. Sürebiliyor musun? Evet, kadın gibi. <laughs> Çok komik. Sevdim seni koca adam. Belki yardımcı olabilirsin bize diyor. Belki de adam olduğunu kanıtlayabilirsin ha. Orada bir tane bot olacak. Onu alacaksın.
Okey. Ve ne kadar iyi sürebildiğini bize göstereceksin diyor. Okey, tamam. Bot süreceğiz. Süreriz. Mesele değil. Zaten direkt olarak da bu arada limana geldik. Aha, Tommy Vercetti ben. Tamam, ona bir kadın gibi davran. Allah'ım yarabbim, ne kadın ne erkek şeymiş ya. Tilt oldum ya. Başlar başlamaz sür. 3 dakika süremiz var bu arada. Ve geçmemiz gereken totalde 26 tane checkpoint var. Her bir checkpoint daha geçtiğimizde bir bir azalacak zaten. Haritaya da dikkat ederek checkpointlerin nerede olduğunu an ve an görebiliyoruz neyse ki. O zaman dediğim gibi dikkatli olmamız lazım ki görevi faillemeyelim, uğraştırmasın bizi. Bazen çünkü karşımıza çıkan ahanda botlar falan vesaire bizi bir tık uğraştırabilir. Ama fark etmez. Üstesinden geliriz. Bir de bol bol rampalardan atlayacağız. Rampalardan atlamak bir tık sıkıntı. Sen kendine adam diyorsun değil mi? Allah'ım yarabbim. Abi bunlar ne takıntılıymış ya. Tilt oldum, yemin ediyorum sinir oldum. Neyse, rampadan atlayalım şöyle. Yeah. Güzel görev ya. Hem kısa süren bir görev. Hem bot sürüyoruz, rampalardan atlıyoruz vesaire falan. Güzel şeyler bunlar. Bir tane daha rampa. Bundan da atladık. Aman abi, takla falan atmayalım da yanlışlıkla. Anında ölürüz çünkü. Ve tekrardan baştan başlamamız gerekir. Hiç gerek yok. Evet, kaldı 18 checkpoint. 3'te birini yaptık. Git annene ağlama. Sen annene ağla lan puşt. Beğenmiyor bir de ya. Yarıladık ama neredeyse. Ve hani daha 2 dakikamız var. Ve buralarda hani rahat yerler. Evet, yarıladık şu anda. Daha vaktimiz de var. Hiç problem yok. Şimdi şuradan bir döneceğiz. Fren yapmaya vesaire gerek yok zaten. Direkt dönüyor. Ya da en kötü parmağınızı gazdan çekersiniz. Öyle hızlıca dönüyor. Bu arada hiç fena değil falan yapmaya başladı. Güzel güzel. Yani pozitife doğru evrilmeye başladı. Kaldı 9. Aha da 8. Rampa var yine değil mi? Aynen. Rampalar da giderek küçülüyor bu arada. O yüzden ekstra dikkatli olmak lazım. Aha da atladık. Aha da bununla beraber 6 kaldı. Bir rampa daha. Tamam ya, bayağı rahat bir şekilde tamamlayacağız görevi. Ben artık şeyi düşünüyorum. Kaç saniye kala görevi bitireceğiz? Başta belki bir tık zorlanabilirim falan diye düşündüm de. Sen adamın önde gideni, sevdim seni. Seni bayağı sevdim hem de. Aha. Aha. Eyvallah, tamam, teşekkürler. Evet, övgü yağdırmaya başladı eleman. Güzel. Ve daha 45 saniyemiz var. Ve 2 checkpoint kaldı. Bayağı hızlı tamamladık ya. Yalnız ben en azından 10-15 saniye kala falan bitiririz diye düşündüm de. Yani 34-33 saniye kala tamamladık. Çok iyi. Bayağı iyi yani. Güzel.
Sende bayağı büyük şeyler var falan vesaire dedi. Zaten ne demek istediğini direkt olarak anladığınızı düşünüyorum. Taşaktan bahsediyor. Eyvallah hani görevi hızlı bitirdik falan ama şöyle bir sıkıntı var. Evet, biraz uzak bir yerde bırakıldık. Hani geri dönmeyle falan uğraşacağız maalesef biraz. Oradan bir buçuk dakikamızı yiyecek derken bir telefon araması.
Tommy, enough dead man been chatting about you, mate.
Sen kimsin ya?
Thought you might need something to make you feel better. So Auntie Paulette make you some stew, eh?
Ne? Sen kimsin ya?
Kitchen sometime, okay, Tommy?
Ama sen kimsin diyecektim de tamam anladım direkt olarak. Mutfağa uğramayı unutma falan vesaire yaptı. Kendini biraz iyi hissetmek istersen gel falan yaptı. Bu da Haiti'lerin lideri. Hani bu morlu takılanlar var ya, Cuban'ların ezeli düşmanı bir ara. Cenazelerine baskı yapmıştık Küba kıyafeti giyerek. Ve büyük Cuban Haiti savaşını tetiklemiştik. Aha da işte o diğer tarafın yani Haiti'lerin lideri bu ablamız. Başta sesler tanıyamadım da ikondan direkt olarak tanıdım. Ama biz Cuban'lardan devam edeceğiz tabii ki. Aman hocam aman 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 aman. Yani bir Cuban'larla işimiz bitsin. Zaten bir yerden sonra Haiti'lerin görevlerini yapmamız gerekecek. O şart. Bunu yapmamız gerekecek. Haiti'lerle işimiz bittikten sonra da Cuban'larla son bir görev daha yapacağız. Şurada bu arada şey varmış. Toplanabilir. Ama toplanabilirlerle uğraşmayacağız tabii ki. Oyunu %100 bitirmek gibi niyetim yok. Hiçbir zaman da olmadı. Full artı full fokus ana hikaye hocam. Evet, öldürmezsem olmazdı onlara. Zaten polisten kurtuluruz. Evet, ikinci görevle devam ediyoruz. Cannon Fodder olması lazım. Büyük bir problem var. Umberto ne oldu? Çok devasa bir problem var. Bana bulaşıyorlar. Sorun ne? Onları indireceğiz. Sadece biraz desteğe ihtiyacımız var. Yani dışarıda halihazırda birkaç tane adam kaybettim. Amigo sen iyi sürüyorsun. Kadın için değil mi? Şu an şaka için herhangi bir zaman yok. Benim için tekrardan sür. Gel çabuk. Tamam. Adamlarımı götür. Aha. Hı. Kasabadaki en büyük adamla uğraşıyorlar. Bunun bedelini ödeyecekler demeye getiriyor kısacası. Daha büyük bir araba ihtiyacımız var. Dur hocam. O zaman dur hocam. Bize 4 kişilik bir araba lazım. Ki adam alabilelim hani. Da 4 kişilik araba. Neyse Allah'tan taksi var. İyi, hemen bulduk ya. Çok da mesele değil. Hemen o zaman götürelim aracı Umberto'nun kahvesinin önüne.
Evet, özür dilerim, yanlışlıkla bir NPC ezdim. Bayağı vıcık diye gitti adam. Evet, gelin abi, gel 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 gel. Gel topla gel topla gel. Adam gibi savaşacağız onlarla. Ha tamam o zaman. Çatışmaya gidiyoruz. Selamun aleyküm, çatışmaya devam ulen. Misale. Ha, Little Haiti tarafında hani şu an yanımızda Cubanlar var ya, tehlikeli olabilir diyor. Arkalı kolla demeye getiriyor oyun. Sıkıntı yok. Daha biz tam olarak nereye gidiyoruz? Bunların fabrikası vardı, oraya mı? Çünkü ben çok kanser bir tane hani planör uçurma görevi hatırlıyorum çünkü. Hani o görev olacak diye düşünüyordum. O görev gelmedi. Ha, galiba o görev Haiti'lerde var. Okey, sıkıntı yok o zaman. Ya hatırlıyorum bu görevi ya. Bazen bakta kalıyor hatta ya. Geldiğine sevindim. Saldırın. Tamam, saldır abi. Saldıran Z. Eğil hatta. Arabayı patlatırsak çünkü işimiz çok kolaylaşacak. Aynen öyle. Güzel. Kardeşlerim saldırın. Biz de köşeye çekiliyoruz bu arada. Akıllı. Aha, sniper varmış lan. Oha, arda arda eşya atıyorlar. Arda arda eşya atıyorlar. Evet, tepede sniper. Fark etmenize sevindim. Kız gibi savaşıyorlar. Siper alın. Kafeden biraz daha desteğe ihtiyacımız var. Gelin abi. Gel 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 gel. Gel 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 gel, çabuk çabuk çabuk. Ne kadar hızlı geldiler yalnız. Koş. Run Forrest run. Koş. Tamam, geldiler. Evet, o korkak sniper'ı indir. İndiririz indirmesini, o sıkıntı değil. Biraz armorum gitti ama. Tamam, indirdik. Tamamdır. Şimdi onların işleri bitirmemiz lazım. Bitiririz, ondan yana bir sıkıntı yok. Oo, sniper varmış zaten. Tamam, belki bir Cuban falan vurmuş olabiliriz ama çok da problem olacağını düşünmüyorum. Oh, bir de üstüne ekstradan da mermi düşüyor. Para da düşüyor. Tamam, burayı da atlattık. Adam gibi savaşın. Oha, önümde. Vur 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 vur. Allah ne verdiyse. Sık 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 sık. Oha, çok kalabalıklar lan. Oğlum ne oluyor? Tamam, okey okey. Malum vereceğimiz hasarı fazlasıyla vermişiz. O yüzden araca binip kaçmamız lazımmış. Ben biraz daha hasar vermek istiyorum ama. Tabii bilmiyorum bitiyorlar mı ama.
Yani buraya sonra daha sonra yine uğrayacağız her şekilde de. Bir dakika, benim armor eridi artık bu arada. Şunları öldür. Artık M4 falan kullanmaya başladılar hani. Ciddi problem. Bir problema. Tamam, vur vur, sık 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 sık. Tamamdır. Hemen Umberto'nun kafesine gitmemiz lazım. Araç patlamadan. Tamam, güzel. Başarılı bir şekilde sağ çıkmayı başardık. Evet, artık bu ikilinin yani Haiti ile Cuban'ların arasındaki savaşa biz de Cuban'ların tarafına dahil olarak safımızı belli etmiş olduk. Artık gerçek anlamda ciddi problemler çıkmaya başlayacak buralarda. Bu arada dönmekte de gerçekten çok zorlanıyoruz. Neyse ki polis aracına bir koydum. Gerisini zaten anladınız. Patladı polis aracı. Neyse ki zamanında çıktık. Ya bir de lastiğimiz patladı bir tane. O yüzden sürmekte biraz zorlanıyorum ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok hocam. Sağ çıkmayı da başardık. Görevi tamamlamayı da başardık aynı zamanda. Let's go. Güzel. Şimdi ben bu adamı öldürsem bir şey olur mu? M4 mermisi ihtiyacım var mı? Yok. Yani öldürürdüm de neyse. Öldürmeyeceğim abi. Biz o zaman oyunu kaydetmeye gidelim. Ya da gitmeyelim ya, vazgeçtim. Bir tane daha görev yapacağım ben. Başka görev varsa tabii. Var. Tamam. Naral Engagement. Hey Alberto. Ne? Sen iki yüzlü bir adamsın Tony. Korkanın önüne gidenisi falan. Herkes bana gülüyor. Dalga geçiyorlar benimle. Hey hey, problem ne? Bana gülüyorlar Tommy. Bana. Umberto Robina'ya.
Does whatever they like, Umberto. They do what you let them do.
Ha.
You want somebody taken care of?
Eğer birinin halletmesi istiyorsa ben hallederim diyor. Ama bu sana paraya mal olur diyor. Hani ona göre diyor. Tommy sen gerçek bir adamsın. İş adamı. Centilmen. Tamam. Evet. Ha, bayağı mallar varmış vesaire falan diyor. Onları alacağız ve ardından onları bitireceğiz. Sen onları halledersin. Sonra ben de sana küçük kardeşim gibi, hatta evladın gibi sana bakarım diyor. Kollarım diyor yani. Açıkçası ben parayı tercih ederim. <laughs> Tommy net. Ha, tamam o zaman hemen gidelim. Hemen gidelim. Ya dedim bari ben bir tane daha görev yapayım. Çünkü hani Cuban'ların bir tane daha işi kalacak ya. Totalde 4 görev var diye biliyorum. O sebepten. De benim canımı sıkan bir tane nokta. Araç bulmak. Ya abi dibimde de polis. Allah cezanı vermesin ya. Vallahi Allah cezanı vermesin senin ya. Neyse, Rico'nun yanına gideceğiz. O bizi buluşma noktasına götürecekmiş.
Peki abi. O zaman hemen gidelim. Vakit kaybetmeden. Zınk. Ben bu görevi hatırlamıyorum bu arada ya. Şey görevi mi? Yok, hatırlamıyorum. Bu görevi direkt hatırlamıyorum. Ay, hatırladım görevi. Lanet olsun. Bu çok zor bir görev ya. Bu çok zor bir görev. Selamun aleyküm. Hey Rico, güzel bot. Hazır mısın gitmeye? Evet Tommy. Yani iyi atış yapman lazım bugün diyor. Botum sayesinde hiçbir şansları olmayacak. Okey abi. Ya bu görev ya. Abi çok zor bir görev bu ya. Neyse. Bayağı çatışacağız. Bayağı bayağı Haiti'lerle çatışacağız burada. Keşke armorumu yenileseydim. Pişman olacağım gibi. O zaman selamun aleyküm. Saldırı altındayız. Allah Allah, şaka yapıyorsun ya. Sık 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 sık. Bu kadar mı? Patlatalım botu. Tamam, okey. Evet, doğru olanı yapmışız. Çok da bir can falan kaybetmedik. Bu arada. İndir indir indir, Allah ne verirse sık. Abi inmiyorlar bu arada buradan. İnmiyorlar. İnmiyorlar. Bu bir. Şöyle abi. Şu iki. Şu üç. Daha adam var bu arada. Her iddiasına varım. Evet, şurada adam var. Biraz etrafı inceleyip kendimizi sağlama almak lazım. Şu çantaları aldık. Şunu da alalım. Tamam. Aha. Haitiler geldi. Adamlar bomba falan attı ya. Aha, Rico öldü bu arada. Aha, Rico öldü. Lan nasıl öldüm? Nasıl öldüm oğlum? Ya Allah kahretsin ya. Abi anında öldüm ama ya. Ama yani anında öldüm ya. Oha, ne oluyor lan? NPC girdi aniden içeriye. Bizim çelik yeleğimizi bir şekilde yenilememiz lazım. Yoksa bu görev bizim için işkence olacak arkadaşlar. Yani bu video normalden biraz uzun olacak. Neyse ki nereden armor alabileceğimi çok iyi biliyorum. Ya oyun bilgisi var ya, inanılmaz bir detaysın ya. Oyun bilgisi. Gerçekten söylüyorum. İnanılmaz bir detaysın ya. Hemen bir çelik yeleğimizi yenilemeye gidelim, yoksa çok sıkıntı yaşayacağız burada. Çünkü hatırlıyorum, ben bu görevi 4-5 kere tamamlayamamıştım. Yani oyundaki en çok zorlandığım görevlerden bir tanesi bu. Açık ara. En çok zorlandığım görevlerden bir tanesi. Şöyle girebilirim değil mi? Aynen girebilirim. Nice. Şurada sağda kulübenin orada. Aha da burada. Çelik yelek var.
Zaten yakın koş abi. Vakit kaybetmeyelim. Ya karakterin hızlı koşmasının faydaları abi. Arabaya bineceksin de, geri süreceksin de, sonra geleceksin de, ineceksin de ne gerek var? Evet. Geçebiliyoruz mu buraları? Evet. Tamam, bu arada bu silahı da kullanabiliriz. Hani başka hangi görevlerde kullanacağım ki zaten? Ağır makinalı. Keşke buraları da geçebilsek. Ama geçsek de hep mermi yeriz. En azından hazırlıklı oluruz. O zaman selamun aleyküm diyorum. Tek at abi herkese. Herkese tek at. Güzel. Temiz. Temiz indirdik. Tamam abi, devam. Of, çok temiz indiriyor bu silah ya. Her şeyi tek atıyor çünkü. Şurada da bir tane shotgun adam var. Çok temiz indirdik bu sefer. Kruger'ları varmış bunların. Bunların da shotgunları var. 2 yıldız şu an var sadece bu arada. Şu arabayı hocam biz direkt çeksek şuraya. Direkt 3 yıldız oldu lan yalnız. Neyse, arabayı şöyle çekelim de kaçış aracımız olsun. Anında tüyeriz. Ama duvardan uzak. Aynen şöyle siper alsın. Aman hocama. Hayır hayır. Hayır. Olmaz. O olmaz. Ulan kaçış aracımı da mahvettim. İnanılmaz ya. Ya Allah kahretsin. Kaçış aracımı da patlattım ya. Kaçış aracımı da patlattım ya. Abi tüy. Oha, adamlar direkt. Abi dibimde spawn oluyorlar. Saçmalık bu arada ha. Saçmalık yalnız ya. İki tane adam spawn oluyormuş. İyi, başka kimsenin olmaması iyi. Bir daha araç spawn olabilir mi acaba? Olamazmış. Abi hiç. Yani hiç iyi değil ya. Şu komete çöksek. Bin arabaya. Huu, çok güzel tüydük. Çok güzel tüydük. Ya görev de o kadar zor değilmiş ama kesinlikle ve kesinlikle armor'u yenilemek şarttı. Yenileseydik tek denemede halledebilirdik görevi. Ama olsun da. En azından tekte üstesinden geldik sonrasında. Lastiğim de patlamadı, çok iyi. Patlasaydı çok sıkıntı yaşayabilirdim çünkü. Patlamış bu arada. En azından bir tane. Arka lastikten iyidir. Geldik.
Oh, anında ara sahne girdi neyse ki. Yoksa var direkt ölürdük. Direkt ölmüştük yoksa. Evet. Bu görev de tamam. Bu görev de tamam. Nice. Zaten bundan sonra gördüğünüz gibi Haiti'lerin görevlerini tamamlamamız gerekiyor ki final görevini yapabilelim. Cuban'ların. O yüzden zaten ölebilirim bu arada. Malum artık Haiti'ler bana düşman. O yüzden 15 canla buralarda gezinmek çok tehlikeli. Şöyle direkt ezdik Haiti'yi. Şöyle gidelim abi, hemen oyunu kaydetmeye gidelim. Ardından da bölümü artık bitirelim. Bir bölümde 3 görev yaptık arkadaşlar. Hani sık sık yapacağım bir şey değil. Hani madem yaptık, hemen oyunu kaydedelim. Evet. Sevgili dostlar. Bayağı aksiyon dolu. Hatta failli mailli bir bölüm oldu. Ama olsun da üstesinden gelmeye başardık. Oyunu bitirmemize çok çok az kaldı. Max 3-4 bölüm falan var. Yani Haiti'lerin görevlerini tek seferde yaparsam 3 bölüm falan. Bilginize. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bölünüp benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoya beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkması isterseniz like puanı göndermeyi kesinlikle unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza da hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Kanalımıza oynatma sitesinden de dilerseniz başka önerilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.